Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun zamandan beri günlük sohbetler içerisinde böyle sizlerin de sürekli abi canlı yayında sohbet yapalım vesaire ve zaten benim daha önce geçirdiğim bu kazalardan dolayı bazı arkadaşların haberi var. Zaten takip eden insanlar da biliyor. Yorumlarda genelde abi işte bu enerjine, işte hayata bakışına, sabrına gerçekten çok güzel yorumlar geliyor böyle hani nasıl başarıyorsun vesaire hakkında. Bu tür sohbetler de yapmak istiyorum sizlerle. Hem farklı bir içerik olsun diye hem en azından konuştuğumuz işte sizlerin de bu geçirdiğimiz vakiti dolu dolu en azından hayatımızla ilgili gerçekleri paylaşmak için böyle bir içerik hazırlamak istedim. O zaman şimdi sohbetimize başlayalım. Bundan sonra arkadaşlar günlük bu tür böyle genelde hepimizin yaşadığı sıkıntılarla başlıkta gördüğünüz gibi kul hakkıyla başlamak istedim bugünkü sohbetimize. Şimdi bu sizlerin de bildiği gibi hepimizin günlük başına gelen bir olay. Her gün belki de iş yerimizde, sokakta, işte gezerken, alışveriş merkezinde, kendi aile içimizde, sevdiklerimizle, eşimizle, annemizle, babamızla ya da can dediğimiz dostlarımızla. Hepimiz bu kul hakkına biz de giriyoruz, bizim de hakkımıza muhakkak giriyorlar. Bu sorunu hepimiz yaşıyoruz arkadaşlar. Aslında bunu yani bu tür sohbetleri hani birilerinin bize anlatmasına muhakkak gerek yok. Allah'a inanan insanlarız hepimiz sonuçta. İnanmayan insanlar. Hepsine saygı duymak lazım. Biz kendi açımızdan olaya baktığımız zaman bana birinin hani ya kul hakkı günahtır demesine gerek yok. Zaten bunu kendimizin bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Az çok kitaplarda, okuduğumuz dualarda bunu görüyoruz. Ancak şimdi toplama baktığımız zaman hani büyük baktığımız zaman resime yani hani biz Müslümanız ve neredeyse en çok kul hakkı yiyen bizleriz yani. Hani bu hepimizin canını sıkıyor. Hani insan ayrımı olduğu gibi hani çocuklarda da mesela işte hani kız çocukla erkek çocuğu hep ayrı görürler. Hani bu belki bizim ta geçmiş atalarımızdan gelen bir olay. Nasıl söylesem size? Hani atıyorum yani işte bir mirası olur. İşte bizde her şey erkek evlada, kıza hiçbir şey yok. Verip göndeririz vesaire. Bunun gibi bir ton sıkıntılar var. Hani kadınlar biraz daha böyle düşük kalıyor ki oysa ki hani ayetlerde, hadislerde yaşanmış birçok olayda Peygamber Efendimiz ne demiş sürekli? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hani çocuklarınızı ayırmayın. Hani kız erkek ayrımı yapmayın ki ben hani zorda bile kalsam hani ben kız çocuğumu seçerdim. Bunun gibi çünkü bayağı sıkıntılar yaşanmış döneminde de ki hala da yaşanmaya devam ediyor. Tabii bu herkes için geçerli değil muhakkak ama en azından bu şu anki yeni nesil ve bizler en azından çoluk çocuğumuza yani bir kız çocukla erkek çocuk ayrılması yani ikisi de senin canın kanın yani ben hem maddi hem manevi anlamda böyle bir vebalin altına girmek şahsen istemem aslında. Ne varsa hepsi sonuçta çocuğumuz, çocuklarımız için yapıyoruz. Kız erkek hiçbir şey fark etmez.
Bence her şeyde eşit olmak gerekiyor. Allah da Peygamberimiz de bize sürekli eşit olmaktan, yani hani hak yememekten bahsettiğine göre çocuk ayrımı da bir kadın erkek ayrımı da bence aşırı şekilde yanlış geliyor bana şahsen. O yüzden biz her zaman haklı, adaletli olmamız gerekiyor. Başımıza gelmemesini istediğimiz şeyleri başka insanlara yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu olaylar zaten artık biraz önce bahsettiğim gibi sürekli günlük, yani hak yemek, işte insanın işte hani günahına girmek, gıybet vesaire, bu tür şeyler o kadar günümüzde aleni şekilde geldi ki artık. Hani kendi hayatımızla uğraşalım, kendi başarılarımızın, kendi hedeflerimizin peşinde koşmak gerekirken İnsanlar sürekli o ne yapmış, bu ne yapmış, o onu nasıl almış, işte o niye buraya gitmiş. Hep böyle bir insanların hani başka insanları eleştirmekle vakit harcıyor. O harcadığı vakiti aslında insanlar kendi hedeflerine, kendi hayallerine, maddi manevi nereye ulaşmak istiyorlarsa bunlara ulaşmaları gerekiyor. Ama ancak günümüz dünyasında baktığımız zaman yani %80'i belki de hep böyle başkası, hep hani başkası. Ya işte hep onda daha şu var, bende de bu olsun, bunda ne yok, bende olsun vesaire. Ha, tabii ki insanlar da herkes de en iyisi olsun. Bunu her zaman konuşuyorum. Bizdeki yani hani bu tür insanlardaki, biz demeyelim de biz konuşmasını biliyoruz en azından. Bu tür insanlar genelde hani işte konuşmayı bilmiyorlar arkadaşlar. Sıkıntı bu. Bu da okumamakla bence en büyük şeyi bu. Okumak, kitap okumak lazım, araştırmak lazım vesaire vesaire. Birçok önümüzdeki şu anki teknolojide onlarca, yüzlerce elimizde imkan varken bizim bazı insanlar hiç okumayıp araştırmadığı için mesela eleştirmesini bilmez, konuşmasını bilmez, oturmasını bilmez, kalkmasını bilmez. Bu tür saygısızlıklar içerisinde ondan sonra açıp diyorlar, ha işte eskiden hayat daha güzeldi, işte şu anki dünya düzeni bozuk dünya, işte dünya artık batıyor, dünya işte kafayı yedi. Dünyada hiçbir şey olduğu yok arkadaşlar. Güneş gündüz doğup akşam batıyor, yağmur yağıyor, işte fırtınası oluyor, çiçekler böcekler açıyor. Her şey kendi kendine gelişip, ölüp, canlanıp, yaşayıp devam ediyor. Her şey aynı olduğu kurgusunda ilerliyor. Aslında değişen insanlar. Ama bunu kabul etmek istemiyorlar. Diyeceksiniz doğa değişmiş vesaire. Bunlar şu anki konu değil. Bunları ilerleyen günlerde konuşuruz. O ayrı bir şey. Tabii ki doğanın, dünyanın dengesi değişti. Ama bunları doğal olarak yine biz yaptık, başkası değil. Bunun dışında aslında bizleri yanlışa götüren tek şey sabır. Sabır. Yani biz sabırsız olduk arkadaşlar, farkındaysanız. Hep bir acelecilik, hep bir koşturmaca, her şey anında, yani istediğinde olması. Bu sabır olayımız birazcık bitti. Mesela bizim çektiğimiz içeriklerde de aynı şekilde. Hani bu işte hani saçla ilgili bir video çektik. Bunu defalarca anlattım insanlara. %80'i anlıyor, %20'si anlamamaya devam ediyor. Anlamaları da, anlamamaları da beni açıkçası çok fazla bağlamıyor.
<clears throat> Konumuza dönersek bizde eksik olan sabır. Sabretmemiz gerekiyor. Hayatta her şey sabırla oluyor. Bunun nasıl söyleyeyim size? Yani hani bir çocuk değil mi 9 ayda, 9 ay kaç günde gelişiyor? Allah bunu isteseydi 3 günde de yapabilirdi. Ama neden? 9 ayda. Her şeyin bir zamanı var arkadaşlar. Hayatta olması gereken şekilde. Tabii ki bizler de buna emek göstereceğiz. Oturduğumuz yerden hiçbir şey olmaz sonuçta muhakkak ama hedeflerimize hırsla değil sabırla ilerlememiz gerekiyor. İşte bu da yine dediğim gibi eğitim. Eğitim ama bu bir illa okulda olacak diye bir şey değil arkadaşlar. Okumak, araştırmak, öğrenmek, bilgiye bilgi katmak. Dediğim gibi şimdi etrafınıza baktığınız zaman yani gençlerin ya da orta yaşlı ya da yaşlı bir şey fark etmez. Hani insanlar saygısız bir insanın yaş ortamı şeyi yok. İşte konuşması, davranışları, giyinmesi, etrafına davrandığı hareketler, hayat tarzı, yaşantı biçimi, araba kullanması, telefonla konuşurken bile bir insanın nasıl bir karaktere, nasıl bir dünyaya hakim sahip olduğunu zaten artık görmek, görmemek imkansız şu anki dünyamızda. Neden? Çünkü insanlarda saygı bitiyor. Herkesin bir yaşam tarzı var muhakkak. Yani sen A'yı seversin, bu B'yi sever ama insanlara toplum olarak herkesin birbirine saygı duyması gerekiyor. Ancak biz bu sabır olayını beceremediğimiz için işte atıyorum yani gecenin 12'sinde adam müziği açmış güm güm dolaşıyor. Saygı duyarım tabii ki, gezecek, eğlenecek ama ertesi sabah işe gidecek insanı düşünmesi gerekiyor. Bu kul hakkı olmuyor mu? Hasta yatan insan var. Bu kul hakkı olmuyor mu sizce? O kadar ince konular ki aslında. Kul hakkında bir yere bıraktığımız zaman saygı, kendi başına gelmemesini istediği şeyleri insanların başkasına yapmaması gerekiyor. Aslında olay bu kadar kısa ve net arkadaşlar. Bu yüzden de hayatta yani bir hedefimiz, bir çizgimiz olduğu sürece, tabii ki Allah'ın izin verdiği sürece en güzel yerlere, en kaliteli işlere, en güzel hayatlara, en güzel aileye, en güzel çocuklara sahip olabiliriz. Ama dediğim gibi şimdi kader bir yerde, bizim de bir şeylere, hedeflerimize koşmamız için bizim de çaba göstermemiz gerekiyor. Yani işte hani her şey kader. Kader o zaman şuradan camdan aşağı atlayın. Kader, böyle bir şey yok. Ya da kaynar suyu siz bir anda içiyor musunuz? İçmiyorsunuz. Kader ayrı. Allah bize akıl fikir vermiş değil mi? Ne yapmamız gerektiğini, neye göre davranmamız gerektiğini. Öncelikle kendiniz için saygı, öncelikle insanın kendisi için arkadaşlar. Nasıl temizlik aynı şekilde saygı da insanın kendisi için. Siz öncelikle kendinize saygılı olursanız etrafınızdaki insanlara da saygılı olursunuz. Konuşmayı, yazmayı, tartışmayı insanlarla edepli şekilde. Yani artık biz 40 yaşına geliyorum. Etrafta yani 10 yaşında çocuklar ağızlarından küfür eksik olmuyor. İnternette, YouTube'da, televizyonda, sokakta. O kadar rahatlar ki aslında bilinçsiz, ne yaptığını da bilmiyor. Çünkü onun dünyası ufak zaten yani. Hani hayatla ilgili fazla beklentisi de yok.
İnsanlar hiç konuşmadan direkt küfür, o kadar basit ki yani yazdığı küfür zaten otomatikman insanların kendine gidiyor. O da ayrı bir şey. Yukarıda Allah var. Hiç kimsenin sözle bu tür şeylere çok takılmamak lazım ama yani etrafta insanlar, yaşlı insanlar var, aileler var, büyükler var, küçükler var. Hiç kimse umursamıyor. Ağzından küfür eksik olmuyor. Buna da ne yapıyoruz? İnsan şaşırıyoruz yani. Ama doğru mu? Değil. Tabii ki muhakkak. Şimdi bakın, İnsanlar kendini muhakkak geliştiriyor ancak ileride yarın çocukları da eğer aynı şekilde yanında küfür ediyorsa onların çocukları da küfür edecek. Yarın şu an işte o 20 yaşında 15 yaşında küfür eden çocuklar kendi çocukları olduğu zaman aynı şekilde onlar da onların yanındayken de böyle küfürlü konuşup etrafta ailesinin yanında, akrabalarının yanında ya da dışarı çıktığında okulda küfürle konuşmuş olacak. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar eğitim, yani siz doğru yolda ilerlemeye çalışın. O küfür ediyor diye ben de küfür edeceğim diye bir şey yok. Etrafımızdaki insanlar bizi bağlamıyor. Biraz önce sohbetin başında konuştuğum gibi sizlerle. İlla yani bu dinimizle de ilgili. Dinimiz, saygı, işte kul hakkı, sabır, bunları kendiniz zaten bilebilirsiniz. Hani birileri, hani ben de dahil şu an yani bir şeyleri insanlara açıp kitaptan, işte internetten, herhangi bir başka videodan, işte gazeteden, dergiden bunları öğrenebilirsiniz. Zaten inancı olan insanlar bu tür şeylere daha böyle ürkütücü yaklaşır. Hani kul hakkı yemekti. Yani insan uyuyamaz yani. Hani vicdanı olan insan bu tür şeylere zaten muhakkak yani nasıl anlatayım size? İçinden gelmez yaptı. Hani değil mi? Bir karıncayı incitemiyoruz mesela. Ama düzen artık o boyuta geldi ki arkadaşlar. Hiç kimsenin umurunda değil. Ne büyüğün küçüğe saygısı var, ne küçüğün büyüğe saygısı var. Ne dışarıdaki hayvanlara, ne bitkiye, ne doğaya, hiç kimsenin hiç kimseye saygısı kalmadı artık. Yani bitti neredeyse. Sokakta, televizyonda, internette, orada burada izliyoruz. Yani insanların konuşması, kıyafetleri, her şey değişmiş durumda. Yani sonra da diyorlar ki dünyanın suçu. Böyle bir şey yok. Sen kul hakkı yersen unutma, yarın da senin hakkını yerler. Durum böyle arkadaşlar. Allah nasip ederse inşallah bugünden itibaren her gün elimden geldiğince böyle kısa, fazla da sizleri sıkmadan günlük sohbetler tadında hem yaptığımız hataları, karşılaştığımız zorlukları, dediğim gibi her işin başında hep sabır, sabırla hayatımıza güzel bakıp saygılı, edepli gençler olup hayata katacağımız çoluk çocuklarımız için de onlara da ülkemize, vatanımıza, tüm dünyaya güzel çocuklar, saygılı, edepli ve kimsenin hakkını yemeden saygılı bir şekilde yaşamaları için, yetiştirmek için güzel güzel bu tür sohbetleri elimden geldiği, gönlümün ve aklımın yettiği kadar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlerin de desteğiyle tabii ki. Sizler de yorum bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.